Bu mu çıktı kasadan?
Evet abi. Ben de kopyaladım.
Hoş geldin Adem Baba.
Hoş gördük.
Hayırdır? Neymiş bu kadar acil olan mesele?
Balaban'ın selamını getirdim, üzerimde kalmasın.
Aleyküm selam. O nasıl, iyi mi?
İyi. Mehmet Emin'le birlikte işte. Senden haber bekliyorlar.
Ne haberi?
Sadakatini ispat etmenin zamanı gelmiş. Onun için birini vurmanı istiyor.
Kimmiş o?
Kim bu Balaban dedikleri be abi? Sen tanır mısın, eskilerden mi?
Balaban yok. Benim tanıdığım bir Balaban yok. Ama bir sorarız sağa sola. İlla ki birisi biliyordur.
Bir de Mehmet Emin diye birinden bahsediyorlar.
Belki de sadece bir isim benzerliğidir.
Mehmet Emin'in kim olduğunu biliyoruz abi.
Hemen enseyi karartma aslanım. Şu Adem'i bir alalım. İşin aslını öğreneceğiz.
Ferit, bu Adem kimdir, nedir, neci?
Bahis işi yapıyormuş. Aslında para sevkiyatını kontrol ediyor. Gemlik'te gemileri altınları yüklüyorlar. Oradan o liman senin, bu liman benim.
Nasıl alacağız abi?
Benim bir planım var. Ferit size anlatsın. Orada buluşuruz. Şimdi çıkmam lazım.
Tamam usta, eyvallah.